Ben Nevin Hanım'ın avukatıyım memur bey. Kendisinin çok özel bir durumu var. Beş aylık hamile. Buyurun, bu da doktor raporu. Sorgu sırasında bu durumu göz önüne almanızı rica edeceğim. Stres, yorgunluk, karnındaki çocuğa zarar verebilir. Merak etmeyin Nevin Hanım, yanınızdayım.
Anlamakta güçlük çektiğim bir konu daha var Nevin Hanım. Sevgiliniz olduğunu iddia ettiğiniz şahsın nikahlı eşini hapishanede ziyaret ediyorsunuz. Sonra kendisinden vekalet alıp oğluyla görüştürüyorsunuz. Bu ne garip ilişkidir Nevin Hanım.
Nevin Hanım, biliyorsunuz susma hakkınızı kullanabilirsiniz.